Oğlum herifler iyice rahatladı lan. Farkında mısın?
Ya bırak oğlum takılsınlar. Zamanı gelince alırız akıllarını.
Oğlum agaya da ayar oldum ha. Yok sakin olun, yok bulaşmayın. Bu ne abi?
Vardır aganın bir bildiği, rahat ol. Dur bakalım.
Vallahi ben onu beşi bilmem. Kral tahtı boş bırakırsa soytarılara kalırmış.
Heh, iyi soytarı da lafın üzerine gelirmiş.
Hayırdır? Mahir güreştirdi mi sizi?
Aferin. Egemen tuvalet eğitiminizi iyi vermiş. Hırlamadan takılın böyle.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Oğlum, aganızın alamadığı viraja girmeyin. Başınız savrulursun. Karışma. Kusura bakma, kalabalıkta fark etmedim. Hani küçüksün ya.
Ufuk. Bulaşma bana. Yoluna git.
Ayağımın altında dolaşmazsan problem yok.